Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Size bugün e, Instagram'da da çok meşhur olan böyle çikolatalı bir kurabiye tarifiyle geldim. Arkadaşlar kurabiye tarifimiz için yüz gram tereyağı, bir e, çay bardağı şeker, bir paket BİM'lerde satılan e, çikolata sütlü olan, sütlü fındıklı, şöyle göstereyim. bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı vanilya, bir çay bardağı damla çikolata, bir buçuk su bardağı un, bir adet de yumurta arkadaşlar. Şimdi bunları aşama aşama yapacağım. İlk önce şekerle tereyağımı güzelce bir yumuşatacağım. Yumuşattıktan sonra birazcık yumurtadan döküp ondan sonra biraz da undan döküp aşama aşama gideceğiz arkadaşlar. En son yoğurduktan sonra bir yarım saat kırk dakika kadar dolabımızın normal tarafından bekleteceğim. Ondan sonra da çevirme işlemini yapıp altına yağlı kağıt serip yüz doksan dakikada, pardon yüz doksan derecede on dakika on beş dakika pişireceğim. Şimdi güzelce tereyağımı bir yumuşatayım. Ondan sonra öbür malzemeleri ilave edeceğim. Arkadaşlar bunu tereyağından yapmanız gerekiyor. Çünkü bu tarifler, bu şekilde tarifler tereyağından güzel oluyor. Öbürlerinin güzel olmuyor. Bir de arkadaşlar buna bir elli gram kadar da, elli veya yüz gram kadar da artık isteğinize bağlı pirinç ceviz koyacağım. Çünkü o kurabiyelerde çok is kurabiye deniliyor buna. Onlar da cevizli oluyor. Ceviz olmayınca biraz eksik oluyor. Çünkü bol malzemeli bir kurabiye. Belki maliyeti biraz yüksek olabilir ama gerçekten lezzeti de güzel. Şimdi tereyağını bu şekilde ezdikten sonra yumurtamızın bir bölümünü, Bismillahirrahmanirrahim. Bu yumurtayı üç bölümde koyacağım arkadaşlar. Yani maksat tereyağını iyice sıvı haline getirmek. O yüzden şimdi bir bölümünü koydum. Sonra öbür bölümünü de koyacağım. Ondan sonra yumuşattıktan sonra ununu koyacağım. En sonda damla çikolatası ve parça çikolata cevizi koyacağım. Çünkü o fazla karışıp renk vermemesi lazım hamura. Bu detayı da paylaşayım. Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bol bol yaparsanız bu kardeşinize destek olmuş olursunuz. Kanalımıza güzel tarifler paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çünkü pastanede yapabildiğimiz tarifleri evinize getirmeye çalışıyorum. Tabi ister istemez bazen hatalarımız da oluyor. Kusura bakmayın, elimizden bu şekilde elimizdeki malzemeyle güzel tarifler çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi işleme devam ediyorum.
Evet, kıvamı geldi. Tereyağımız eridi şekerle beraber. Şimdi unumu atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kabartma tozuyla beraber. O da onun içinde. Şimdi burada yumuşak bir şekilde olacak. Ama dolaba koyduğumuz zaman hafiften toparlayacak arkadaşlar. Çünkü tereyağı yumuşattığımız için içinde. Tereyağını yumuşatmadan, e, bu malzemeleri içine yediremeyiz. O yüzden yumuşatıyoruz. Şimdi güzelce karıştırayım. Ondan sonra bir malzemeleri ilave edeceğim. Şimdi cevizimizi de koyalım. En son çikolatayı koyacağız. Çünkü çikolata bunu esmerleştirir. Çikolatayı koyup az bir şey karıştırıp ondan sonra dolaba atacağız. Şimdi çikolatamızı da ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi güzel bir bol bir kurabiye oldu. Şimdi bunu yaklaşık dediğim gibi yarım saat kırk dakika kadar, yani elle çevrilecek şekilde olacak şekilde olana kadar dolapta bekleteceğiz. Evet, kurabiyemiz dolapta bekledikten sonra büyük parçalarla, eğer elinize yapıyorsa az bir şey sıvı yağ batırabilirsiniz. Çok da şekilde yuvarlayacağım diye uğraşmayın. Bu biraz şekilsiz de yuvarlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlayaraktan altına yağlı kağıt sermeyi unutmayın. Bu şekilde bırakıyorum. Bir yandan da fırını ısıtalım. yüz seksen derece, yüz doksan derece on beş dakika ideal olacak. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi çevirdim. Arkadaşlar bu kurabiyeyi biraz büyük çevirmeniz gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane çıktı. Şimdi yüksek derecede yüz seksen yüz doksan derecede on, on, on ile on beş dakika arası kontrol bir şekilde bakaraktan pişireceğim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar sizlerle beraber olacağım. Fırının bir yandan ısındı. Şimdi atacağım. Çıkınca beraber olacağız. Evet arkadaşlar, kurabiyeler çıktı. yüz doksan dereceye on beş ile on altı dakika arasında. Gördüğünüz gibi bol malzemeli güzel bir kurabiye oldu. Biraz daha içini çekmemiş sıcakta. Şu şekilde göstereyim. İçinin çikolatasını, cevizini, tam güzel bir çapi kurabiye diyoruz buna. Bazı yerlerde Starbucks'larda da olan kurabiye var ya, o, o tarz bir kurabiye oldu. Arkadaşlar böyle bu şekilde yapılışı, detayını gördünüz. İnşallah siz de evlerinizde uygularsınız. Burada bu videoyu bitiriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenilerinizi Ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.